Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum Adıyaman'da konuşuyor. Hemen izleyelim.
El ele inşallah bu süreci yürütüyoruz. Bir yandan yerin üstünde konutlarımızın inşasını, bölgenin ihtiyaçlarına, Adıyaman'ın ihtiyaçlarına, Adıyaman'ın yine buradaki iklim şartlarına uygun olacak şekliyle üstünde yapmış olduğumuz projelerde gerek iklim değişikliğine uyum, gerek burada güneş panellerinin kullanılması, gerek atık suların yeniden kullanılması anlayışıyla iklim değişikliğine uyumlu projelerimizi, konutlarımızı, işyerlerimizi yürütüyoruz ve istiyoruz ki örneğin burası Adıyaman İndere bölgemiz. Yaklaşık 16 bin konutumuz burada inşa faaliyetleri yürütülüyor ve nereden bakarsanız bakın burada 50 bin Adıyamanlı vatandaşımız yaşayacak. Burada yaşadığında okuluyla, camisiyle, yeşil alanıyla, meydanıyla örnek bir şehir olsun istiyoruz. Bu anlayışla yerin üstünde yuvalarımızı, ticari ünitelerimizi yaparken bir taraftan da altyapısıyla yine örnek bir uydu kent, örnek bir şehircilik modeli olması amacıyla yerin altında da binlerce kilometrelik altyapı, kanalizasyon, yağmur suyu gibi hatlarımızı şehrimizin ihtiyaçları doğrultusunda yapmaya gayret gösteriyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün 11 ilimizde 276 bin konutun şantiyesi hızla ilerlemektedir ve toplamda 441 bin hak sahibi vatandaşlarımız için il il yerinde gidip tespitleri yapmak suretiyle gerek şehrin çeperindeki belirlediğimiz alanlarda, gerekse şehrin içindeki rezerv alanlarda projelerimizi hızlı bir şekilde yürütüyoruz. Yine burada köylerimizde hasarlar gördük. 4500 köyümüzde şu an ekiplerimiz harıl harıl çalışmaktadır. Şu ana kadar 76 bin konutumuzu tüm deprem bölgesinde teslimlerini gerçekleştirdik. Yıl sonuna kadar inşallah 200 bin konutun teslimini gerçekleştiriyor olacağız. Hamdolsun 11 ilimizde çok önemli mesafeler kat ettik ve çabalarımızın da meyvelerini konut teslimleriyle birlikte almaya başladık. Orada vatandaşlarımızın yeni yuvalarına kavuştuğu güzel bir süreci de yine kardeşlerimizle, vatandaşlarımızla birlikte yürütüyoruz. Çok daha hızlı çalışacağız.
Çok daha hızlı mesafe kat edeceğiz. İnşallah her ay 25-30 bin konutumuzu tüm deprem bölgesinde teslim edip kardeşlerimize, vatandaşlarımıza inşallah sağlam, güvenli konutlarda oturmalarına imkan sağlayacağız. Hedefimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatları bu yöndedir. 2025 yılı sonuna kadar 11 ilimizde, ilçelerimizde evine girmeyen depremzede kardeşimiz kalmayacak. Ve bu anlayışla çalışacağız. Bu anlayışla gece gündüz arkadaşlarımız inşallah bu hizmetleri yapıyor olacak. Adıyaman'da, Adıyaman özeline baktığımızda bugüne kadar 8174 yuvamızı, evimizi vatandaşlarımıza teslim ettik. Ve bugün halen hem merkezde, hem Gölbaşı'nda, hem Besni'de ağır hasar görmüş diğer ilçelerimizde, köylerimizde 45.444 konutumuzun inşası da fiilen devam etmektedir. Yine Adıyaman merkezde belirlediğimiz yıkımın yoğun olduğu yerlerde belirlediğimiz rezerv alanlarımız var. Bu rezerv alanlarımızda da 7 bölgede fiilen çalışmalar süratli bir şekilde devam ediyor ve inşallah o projelerimizi de hızlı bir şekilde gerçekleştirmek, şehrin yeniden ticaretini, yeniden turizmini canlandıracak adımları atmak istiyoruz. Kale arkasında belirlediğimiz ne bölgesiydi orası?
Mara Musalla mı?
Mara Musalla mahallemizde, Mara Musalla'da 4 etap projemizde yine Adıyamanlı kardeşlerimiz taleplerini bize ilettiler ve o talepler doğrultusunda da orada Mara Musalla mahallemizde projelerimiz hayata geçmektedir. Diğer bir projemiz meydan projemiz. Adıyaman merkezinde, kale etrafında buradaki tarihi, buradaki turizmi canlandıracak ve burada esnafımızın, vatandaşımızın ihtiyaçlarını giderecek bir proje tasarladık. İstiyoruz ki geniş bir meydanı olsun. İstiyoruz ki Adıyaman'ın kadim kültürünü, yine kimliğini bu projede, bu alanda yaşatalım istiyoruz. Ve bu kapsamda <clears throat> bir proje yaptık. Bugün sivil toplum örgütlerimizle, muhtarlarımızla, esnafımızla bir araya geldik. Ay sonuna kadar proje tamamlanacak. Tamamlanmaya müteakip vatandaşlarımızla görüşmeleri yapacağız. Vatandaşlarımızın çoğunluğunun talep etmesi halinde meydan projesini gerçekleştirmek ve Adıyaman'a böyle bir eser kazandırmak istiyoruz. Orada esnafımızı yerinde ticarethaneleriyle, konutuyla mümkün olan en yakın yerde aynı alanı vermek suretiyle, yine burada taşınma, kira yardımları yapmak suretiyle bu projeyi gerçekleştirmek istiyoruz. Detaylarını Valimiz, Bakan Yardımcımız, Kentsel Dönüşüm Başkanlığımız ay sonuna kadar vatandaşımızla bir araya gelecek, aktaracak ve vatandaşımızın çoğunluğunun talep etmesi halinde bu projeyi gerçekleştireceğiz. Eğer çoğunluk bu projenin yapılmasını istemiyorsa da bu projeyi yapmaktan vazgeçeceğiz ve vatandaşımızın talepleri doğrultusunda yine inşa faaliyetlerimizi yürütüyor olacağız. Yine burada değerli arkadaşlar, Ulu Camimiz biliyorsunuz yıkılmıştı. Yandaki bir binanın devrilmesi sonucu oradaki restorasyon projesi hızlı bir şekilde devam ediyor. Ama istiyoruz ki kadim kültürümüzün bize emaneti olan Ulu Cami etrafında da yine şehre Adıyaman'a, peygamberler, sahabeler şehri Adıyaman'a yakışacak bir eser çıksın istiyoruz. Orada da vatandaşımızın bizden talepleri var. O bölgede de vatandaşlarımızın çoğunluğunun istemesi halinde bir proje, bir dönüşüm projesi gerçekleştirmek istiyoruz. Bunun da görüşmelerini inşallah vatandaşımızla yapmaya başlayacağız. Yine Adıyaman için, bölgemiz için 19. yüzyıl sonlarına giden Tuzhan'ımız var. Tuzhan'ımızda da oranın restorasyonu hem buradaki turizm için hem buradaki ticaret için çok çok kıymetli. Buna ilişkin de il özel idaremize gerekli her türlü desteği yaptık. Hızlı bir şekilde buradaki restorasyon işini başlatacağız ve inşallah burada hızlı vatandaşımızın bizden talepleri, ihtiyaçları giderecek adımları inşallah atıyor olacağız. Yine bir tabiat parkı olan Cendere Köprüsü etrafında bir düzenleme yapmak istiyoruz.
Efendim, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un açıklamalarını dinledik.